Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet, şimdi bu sefer Nus Brawl oynayacağız. Kuzenim de bu arada kayıtta. Aa, burada.
Yusuf sen kayıtta değilsin. Ha bu sen de kayıtta değilsin. Hadi gel. Gel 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 çabuk gel.
Tamam ya.
Büyük boss oynayak. Büyük boss.
Büyük oyun değil mi?
Hı hı.
Ya bu arada benim elim yaralandı. Hiç sormayın neden oldu.
O yüzden videoyu birazcık geç yaptık. Yusuf nasıl oynayacağız biz şu an? Bir dakika, karakter bulmam lazım.
Nasıl oynandığını bilmiyorum lan bunu.
Biliyorum. Karakter yok deli. Bence göt Edgar seçelim. Ay arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Cordelius vs 999. Ulti doldurma gücü.
Evet, şuraya saklanalım.
Ulti doldu. Nerede lan o? Tok tok. Tok tok. Ya beni çaldı.
Çok güçlü.
Yardım.
Yardım gönderemiyoruz. Can oradasın ya. Tamam. Şimdi ona yaklaşamıyoruz. Şu an. Uzaktan saldırmanın bir yolunu bulmalıyız.
Ulti gücü.
Ama her zaman kaçıyor lan.
Kaçmaktan başka bir bok yapmıyor. Takip ediyor. Takip ediyoruz.
Etme. Etme. Ha.
Nerede? Ultiyle de hasar veremiyorum.
Ona yaklaş. Bildiğin en o başka birini mi aldı? Başka birini de aldı. Ruhlar alemine sokuyor herkese. Bir tek beni yapmadı lan.
Niye yaptı?
Lan beni de.
Seni de mi yaptı?
Hayır, bana süperini atmadı.
Bana da yaptı.
Herkese attı lan.
Bana da yaptı.
Herkese yaptın lan. Biraz da bana yap. Ama bana da yaptı lan.
Bir hiper şarjlı ulti atacağım geldiğinde. Aga çabuk da.
Tamam, o tarafta. Ben ona yeterince hasarı verebildiğimi düşünmüyorum. Çünkü zaman
Kaybedeceğiz.
yapacak bir şey yok çünkü zaten
Büyük boss oynanmak zorunda.
hem zaten kupamız gitmiyor.
Ya ben bir de Yozet atıyorum aga.
Bence büyük boss oynamayalım.
Büyük boss oynamak mı?
Duello. Duello oynayamayız.
Duello mu? Duello da oynayabiliriz. Oynayamayız. O yüzden bunu seçeceğim. Ama duello seçemiyorum ki.
Knockout.
Of. Neyse. 5'e 5 knockout olur mu? Ya ya 3-3 o.
2-2.
2-2. 2-2 knockout yok ki.
Ha, diyorum ki normal knockout.
Tamam.
Ya.
Ya normal knockout açıyorum sen hala.
Kayıt arıyorum. Karakter arıyorum.
Hadi hazır ver. Kendini de rezil ediyorsun şu an.
Biliyorum. <laughs> Nerede gidelim?
Adam kendini rezil etmekte de bir numara. Numara bir.
Yok ha. Oğlum ben her videoda kendimi rezil ediyorum. Aslında çok çekmediğim çok video var. Evet hadi. Aa! Oh.
Ben kalacağım sadece bir yerde.
O tavuklu prens.
Geliyor.
Tavuklu prens.
Hoppala.
İmdat, tavuklu prens beni öldürdü.
Hayır.
Aa, aa.
Tamam. Çift hesaplaşma.
Bok gibi oynuyor. Mecbur kendi oynayacağım.
Çift.
Ya ben Live'le oynayacağım. En sevdiğim gizli silahımı seçtim.
Bu arada benim elim çok kötü yaralandı arkadaşlar.
Ya oğlum kendi elini kapıya koydum. Hadi artık sus.
Ben nereden bileyim sen şey yapacağını?
Lan bileceksin o zaman.
Yanlışlıkla koydum. Çünkü o olayı ben unuttuğum için diğer olayı.
Neyse boş ver ya. Ay! Lan uldotumu çaldın.
Uy. Çok hızlı. Allah. Bu beni öldürmek istiyor şu an. Bakın böyle. Böyle böyle oynaya oynaya kaçaca kaçaca oynayacağız.
Yürü şunu öldürsene.
Ha biz bunu öldürelim.
E şimdi zaten bizim enderlerimiz daha fazla. Aman sikeyim harbi iyi oynuyor.
Biraz da kendi de ölecek öyle oynarsa. Baba hepsini ölecek ya.
Şunun lootunu bir çalalım. Yürü sen kaç, ikimiz de ölmeyelim.
Hayır hayır.
İyi.
İşte bu kadar basitti.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu kadar oğlum.
Kardeşimin gücü adına. Hadi koş Tontik.
Hadi gidelim.
Tontik öldü. Agana Tontik öldü.
Hayır, beni de süper öldürdü.
Ezne ikinci olduk. Bir şey olmaz.
He.
70 kupa geldi.
Bu da bir şey lan.
Yok, anlayan bakalım.
Eli tamamen iyileşmiş.
Oğlum. Yusuf benim 500 kupa. 500 kupa alacağım, maça gir. Maça gir, 500 kupa olmam lazım.
Bu arada Minecraft videolarını istiyorsanız Minecraft.
Tabii ki de onu da ben de yapmak zorunda. Ama bu birazcık tuhaf olmalı.
Bu arada bu oyun şey değil, Brawl Stars değil. Nasıl bunun adı?
Ama arkadaşlar Minecraft birazcık değişik olacak.
Evet, mislik diyelim.
Minecraft'ta ikimiz de yayında olacağız ama arkadaş olarak da birlikte gibi.
Evet.
İkimiz de yayında olacağız ama Minecraft'ta arkadaş olmayı bilmediğimiz için ayrı ayrı oynayacağız.
Evet ama aynı yerdeymiş gibi davranıyoruz.
Hatta aynı yerde olacağız. Yan yana işte video çekeceğiz. İkimiz de konuşacağız. Ben öldüm.
Konuşacağız, gülüşeceğiz.
Ne?
Konuşacağız, gülüşeceğiz. Aa, şu Keyza onun arkadan konuşuyor. Allah, Allah şuradan geliyor.
Ne oldu az önce kendine? What?
Az önce oradan çıktı birden.
Kadının böyle bir gücü vardı aga.
Evet. Aha. Dur. Öldürebilirsin, öldürebilirsin.
Öldü hemen.
Sadece bekle, beni bekle. Beni bekle yeterli. Çünkü beni beklese kazanacağız.
Keşke bunu yapmasaydım.
Karım da oldu o yüzden. Karım da oldu o yüzden.
Şimdi kaçmaya zaman geldi.
Kaç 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 kaç.
Anne gelme. İşte bu iyiydi bence.
İşte böyle dostum.
Bu iyi oldu biraz. Neyse.
Yine ikinci olduk lan. Her türlü ikinci mi oluyoruz?
Tamam, şimdi videoyu kapatalım.
Videoyu.